Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Fransa'da ortalık savaş alanına döndü. Fransa'nın başkenti Paris bir kez daha olaylara sahne oldu. Cumhurbaşkanı Macron'un yeni emeklilik tasarısını protesto eden on binlerce kişi Paris sokaklarını doldurdu. Zaman zaman polisle göstericiler arasında çatışmalar yaşandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un emeklilik yaşını altmış ikiden altmış dörte çeken yasa tasarısı ülkede gerilimi yükseltti. Fransa genelinde eylemler ve protestolar düzenlenirken, başkent Paris adeta savaş alanına döndü. Perşembe günü başlayan grevler nedeniyle Fransa'da hayat durma noktasına geldi. Tren seferleri iptal edildi, okullarda eğitime ara verildi. İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre son üç günde bir milyondan fazla kişi sokaklarda eylem yaptı. Sendikalar, Macron tasarıyı geri çekene kadar eylem ve grevlere devam edileceğini açıkladı. Paris'teki gösterilerde beş binden fazla polis görev alırken, kırktan fazla eylemci de gözaltına alındı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.